Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Unturned'da hile kodları part 3'e devam ediyoruz. Ben birazcık temizlik yaptım buralarda. Şimdi arkadaşlar hemen başlayayım. Zaman kaybetmeyeyim. Arkadaşlar ben direkt tank mermisinden başlayayım. Tank mermisi neymiş? Zaten onu söyleyememiştim. Ya bulamamışım, yazamamışım da. Slash give 1302. 1302'ymiş. Bakalım. Aynen gördüğünüz gibi böyle bir tank mermisi geliyor. Ben burada minigun'umu burada mı bırakmışım ya? Neyse. Şu an gördüğünüz gibi böyle bir tank mermisi veriyor. Ondan sonra K slash give'de başka ne var? Dur arka sayfaya geçeyim hemen. Geçtim. 1000 dur. 1303. 1303 nerede lan? Heh. Arkadaşlar 1303 bize gördüğünüz gibi böyle bir koltuk veriyor. Eğer bu koltuğun rengini beğenmezseniz, yani ne bileyim şey yapmak isterseniz bir 10 kumaş yapıyorsunuz. Yani 10 kumaşla bir tane koltuk yaparsınız. Bir de bildiğiniz üzere itfaiyeden, yani itfaiye istasyonundan ya da tamirhaneden çıkabiliyor. Yani böyle o meşalelerle renklerini değiştirebilirsiniz. Mesela diyorum maviyi beğenmediyseniz kırmızı yaparsınız, sarı yaparsınız. K slash give 14. 14'te arkadaşlar size su verir. Başka var. Başka ne varmış? K slash give give ne veriyormuş? 490. 490. Arkadaşlar size elektrikli testere verir. Ama böyle bir elektrikli testere vermez. <clears throat> Yani nasıl diyeyim? Eğer Unturned oynuyorsunuz ve oyununuz modlu değilse böyle size daha farklı bir elektrikli testere verir. Bu benim moddan dolayı böyle. Mesela bende balta, ne bileyim kazı, alet falan bir şey varsa böyle daha gerçekçi oluyor. Bu mod sayesinde böyle. Ama size tercihim yani aslında çok da güçlü değiller. Yani normal testere bence çok ideal ve hem de normal testere ondan daha küçük. Yani kapladığı alan şu M4A1'in sondaki iki küpü çıkarın. Şöyle şu kadar bir şey kalıyor. Aynen böyle bu kadar bir şey kalıyor. Şimdi dur şey oluyor. Slash del. Hah tamam yaptım. Her yer hurdaya döndü. Şimdi K slash give neymiş peki?
1270. 1270. Arkadaşlar size böyle bir gaz maskesi veriyor. Aynen. Bence güzel oldu lan. Bakayım. Gaz maskesi aynen güzel ya. Arkadaşlar bu gaz maskesi ne işe yarıyor derseniz radyasyonlu yerlere girmenizi sağlıyor. Tabii ki de gaz maskenin de bir sınırı var. Yani o yüzden sınırı bitmeden çıkın derim. Slash give gaz maskesi. <laughs> Ne ya? 296. 296. Dur, yanlış yazdım. Size böyle bir 16x dürbün veriyor arkadaşlar. Minigun'a takılabiliyor mu acaba? Dur. Heh. Yok, takılmıyormuş, tamam. Size böyle bir 16x dürbün veriyor arkadaşlar. Oyunun en iyi dürbünü. Hatta size göstermek için şöyle bir şey yapayım. Ben bunu takıyorum yani genelde. Bu daha güzel duruyor gibi. Ama şu 16x dürbünü takıyorum. Böyle sniper gibi silahınız oluyor işte. Mesela bakayım şurada zombi mombi var mı? Ya bu sniper'ların dürbünlerin aslında çok da bir amacı yok da. Yani silahınızı güzelleştirmek için, eğlendirmek için takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle böyle indiriyorsunuz. Dur, değdiremedim mi? Aa bak oraya kadar yetişmiyor. Neyse tamam. Oyunun rüzgarından dolayı silah şey de bayağı, nasıl diyeyim? Ya CS'deki gibi yerinde durmuyor aslında. Lan siper almış oraya. <laughs> Güzel oldu. Olmadı. Neyse. Şuradan bir tanesini bırakalım. Şu minigun'u şuraya koyayım da daha çok yer kaplamasın. Şimdi sırada ne var abi? K slash give. Elektrikli testere verir. Gaz maskesi 16 x dürbün. Heh. Slash give 28. Size dolu bir benzin bidonu verir. Bakın burada böyle. Ama bayağı bildiğin yani full benzin bidonu verir size. Şimdi bunu indireyim ben. Yani kalsın böyle burada. K slash give ne verir lan? Ha, 104. Size böyle bir balta verir. Yani bu baltayı koyarsınız. Yani bunu itfaiye istasyonlarında bularsınız. Bu arada bu modlu balta yani. Yani bu da modun şeyi ama size söyleyeyim.
Bence gereksiz bir mod abi. Şu yüzden gereksiz bir mod. Yer daha çok alıyor. Ve yani o kadar da güzel gözükmüyor bence. Ya ben evet gerçekçi kısacası da. Yani yer çok kaplıyor aynen. Slash gibi neye yapacağız şu an? Ha, şu an bunu diyemem. Onu part 4'te söyleyeceğim. Yok, part 5'te olabilir aynen. Şimdi 144. 144. Size Ranger Suppressor yani military, yani askeri susturucu değil de AK-47'ye takılan bir susturucu verir. Mesela nasıl diyeyim? Şimdi bu askeri bir silah değil mi? M4A4, yani M4A1 XS de olabilir, bilmiyorum. Bu silah susturucu takılıyor ama bu silahın susturucusu değil bu yani. Nasıl bu silahın susturucusu değil derseniz ben şöyle diyeyim. Yani bu daha çok askeri silahları değil de silahlara takılıyor. AK-47 gibi silahlara takılıyor aynen. Ama size ben şunun da kodunu söyleyeyim. Slash give 4, yok 4 değil de 7'de de military susturucu verir gördüğünüz gibi zaten üstünde yazar, siz renklerinden de anlarsınız. Bu military susturucu daha siyah, böyle bu AK-47 susturucusu daha böyle gri, aynen gri. Şimdi bakayım. Bak, military susturucu buna takılabiliyor çünkü military silahı bu. Tamam, şimdi kapı girişi yok. Heh. Arkadaşlar şöyle, aslında bunu söylemem de gerek yok. Slash gibi 121 121 size bıçak verir. Gördüğünüz gibi military knife verir. Yani askeri bıçak. Oyunun en güçlü bıçaklarından biri diyebiliriz. Yani nasıl diyeyim, mutfak bıçağı ama oyunun en güçlü bıçağı kesinlikle katanadır. Yani oyunda katana var ve katana daha güçlü. Slash gibi. Katana da arkadaşlar nasıl diyeyim, şeyde bulunabiliyor. Ya bankada ya da hücrelerde. Aynen. Polis karakolu, küçük polis karakolunun hücrelerinin orada genellikle çıkıyor. Bankada da genellikle çıkıyor da. Şimdi tamam. Askeri bıçak. Heh. 15 slash gibi 15. Gördüğünüz gibi canınız azsa hemen kullanırsınız. Canınızı fuller. Kanamanız varsa da bunu şey yapar. Durdurur. Kırık kemiğiniz var da. Var da ne ya? <laughs> Varsa da.
Evet, günün son koduna gelelim. 122. Ne veriyor? Bize AK veriyor gördüğünüz gibi. Şöyle ben hemen AK'yi, dur tabancayı koy buraya da. AK'yi şöyle alayım. Zaten anlayacaksınız şimdi. Gördüğünüz gibi bak bunu da koydum mu, bunu da koydum mu. Arkadaşlar aslında AK güzel silahtır. Mesela şöyle göstereyim. Gösteremedim. Lan vuramıyorum. Neyse vuramıyorum. Oha deri çıkmış olur. Deriden bir şeyler yapılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadardı. Bu arada şeyin susturucusu, yani AK'nin susturucusu da böyle bir susturucu. Ranger magazin. Aynen öyle. Bu Ranger magazin AUG gibi silahları da takılıyor. Yani hani CS'deki AUG var ya. Ben ona AUG diyorum işte. Ona da takılıyor. Mesela ben size AK'nin gücünü de göstereyim. Gördüğünüz gibi kafadan böyle tek atıyor. Tabancanın gücünü de göstereyim ben. Gördüğünüz gibi böyle tek atıyor. Yani silahlar genelde böyle bunlara tek atar. Bu AK'nin şeyini, yani AK'nin kendisini, katanayı, mesela şeyleri nereden bulabilirim derseniz, mesela RPG, sonra pala, yani bunun gibi şeyleri nereden, daha çok fazlası var da, bunun gibi şeyleri nereden bulabilirim derseniz arkadaşlar şu bölmeye gitmeniz lazım. Bu bölmede katana her şey çıkıyor. Bunun da videosunu yaparım tabii ki de. İsmi de Holman Isle. Eğer buraya giderseniz tabii ki de orada roket atar bile çıkabilir. Yani roket atar çıkabilir. Yani bana bir yere çıkmıştı. Eren arkadaşıma da çıkmıştı. Bu arada el bombası çok da bir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi çok da bir işe yaramıyor. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey vereyim. Eğer oyununuza hileler açık derseniz patlayan, tüküren, görünmez olan gibi zombiler yok oluyor. Sürünenler, havlayanlar falan. Sadece bu normal cücük zombiler kalıyor. Cücük dediğim normal, orta boy zombiler işte. Evin ortancısı işte. <laughs> Evet, bu kadardı abi. Gördüğünüz gibi yani aha bakın military knife, yani böyle askeri yerler çıkabiliyor. Zaten P'de de iki tane askeri yer var. Bir şuradaki askeri, bir de buradaki bölme. Aslında tek buradaki bölüm pek askeri sayılmaz ama işte oyunda askeri olarak sayılıyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Sizden ricam like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.